Herkese selamünaleyküm dostlar. Bugün yepyeni bir PES Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün gerçekten çok heyecanlıyım. Neden dersiniz? İlk kanal intromuzu yapmış bulunmaktayım. Bence bir tık güzel oldu. Yani ben sevdim, içime sindi. Onu da zaten ilk başta görmüşsünüzdür. Ee, ondan sonra Perşembe günü etkinliklere geldi. Onlardan bir tık bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, video like atmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Bu video hakkında neler istiyorsunuz, neler yapmamı istiyorsunuz, bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi e, maillere baktığımız zaman işte önemli hesap uyarısı falan filan diyor. İşte sahte hesapları falan önermeyin diyor. İşte alım satım yaparken bunlar gereksiz şeyler. Başka da bir şey yok. Evet, e-futbol puanları güncellendi. Şimdi onu göstermem lazım bir saniye. Ee, iki tane oyuncu eklendi ve bu iki tane oyuncunun biri herkesin istediği bir oyunculardan. Bir tanesi Fernando Torres oyuna eklendi. E F P bölümüne doksan sekiz oluyor. Atletico seçinde de doksan dokuz olan bir forvet. Cidden mükemmel bir forvet. Aşırı iyi. Ondan sonra da Ryan Giggs. Geçen senenin kartı olan Ryan Giggs de eklendi. Zaten biliyorsunuz ki E F P geçen seneden kalma ikonlar geliyor. Seneye de işte bu seneki ikonlar gelecek falan filan. Cidden bence çok güzel E F P'ler var. E F P'den çıkan oyuncular var. Benim de e, E F P'lerin tükenme süreleri bu şekilde. Ben de e, Torres'i alacağım bu videoda. Beckenbauer yerine Torres'i almayı düşünüyorum artık. Çünkü hücum hattında Torres'e çok ihtiyacım var. E, Beckenbauer'e o kadar ihtiyacım yok. Çünkü De Ligt ile Koulibaly var. Üstüne bir de Puyol var. De Beckenbauer ikinci sınıf olarak, yani ikinci olarak almayı düşünüyorum. Eğer e-futbol puanım süresi yeterse. Baktığımız zaman Milan ikonları geldi. Cidden heyecan verici. Oyuna yeni eklenen Kaka var. Ee, Milan'ı seçtiğiniz zaman yüz bir olması lazım ya da yüz olması lazım. Tam bilmiyorum. Milan'ın boostsuz doksan dokuz oluyor ofansif ortada. Onu biliyorum. Cidden özellikleri muazzam duruyor. Hani bitiriciliği falan, top sürme hızı çok güzel. Sadece şut gücü yok. Geri kalan bütün özellikleri gayet iyi bir ofansif orta sahaya gösteriyor. Ee, ben buradan top açılımı yapmayı isterdim Maldini için. Yani stoperim yok biliyorsunuz. Ama dört bin MyClub param var. Şurada da gördüğünüz gibi. Bunu da e, yüz iki Neymar, yüz bir Cruyff gelecek Barcelona ikonları. Onları bekliyorum iki haftadır. Ee, açıkçası burada MyClub parası harcamak istemiyorum. Başka bir ikonik moment gelmiş sanırım Japonya'dan. O da çöp yani, bir şey diyemeyeceğim. Haftanın takım oyuncuları gelmiş. Burada ihtiyacınız olan oyunculardan biri olan Courtois cidden yoksa açabilirsiniz, top açılımı yapabilirsiniz. Benzema yoksa top açılımı yapabilirsiniz. Cidden çok iyi oyuncular. Ama ben buna top açılımı yapmayacağım çünkü ihtiyacım yok. Şimdi sırada ben E F P'den Fernando Torres'i alıp takıma koyacağım arkadaşlar. Neden Torres'i alıyorsun derseniz takımı şu şekilde bakın, bir saniye, yanlış takımdayım şu anda.
Şurada has takıma geçtiğimiz zaman cidden forvet sıkıntısı yaşıyorum. Abi Romario'yla yani yukarı bakmadığı sürece fazla iyi oynamıyor. Ronaldo desen yani sol açık olduğu için gezici kanat, yani aralara kaçmıyor, sürekli top istemeye geliyor. Mbappe de aşağı bakma sorunu olunca bazen oynamıyor. Legend Torres desen hani hızlı var ama bitiricilik konusunda pek iyi değil. Ee, ben yani ikon Torres'i cidden almak isterim. Yani ilk yarıda Rummenigge Torres'i olmadı. İkinci yarıda Torres Mbappe oynatırız. Bence gayet iyi olur. Şimdi yavaş yavaş gidelim abi Fernando Torres'i almaya. Uzun zamandır zaten ikon ekranı görmüyorduk. Gayet de iyi gözükecek. İçimden bir mutluluk serpecek. Şimdi doksan sekiz Fernando Torres Panter ekibine, Panter takımına hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. yirmi altı bin E F P verdik. doksan sekiz Fernando Torres hayırlı uğurlu olsun. on iki bin F P'miz kaldı. Yetişirse Beckenbauer'i de alacağım. İşte Fernando Torres bebeğim ya. Çok iyi adam. Mükemmel adam. Tek sıkıntısı yüksekten pas veremiyor. Bir de alçaktan pas özelliği seksen ikilerde falan kalıyor. Şimdi zaten onu maxlarız beraber. Fernando Torres be. Oyuncuları kitleyelim şöyle. Ee, evet on iki bin Mike, e, Michael Torres diyorum ya. on iki bin e-futbol puanımız kaldı. Onu da eğer yetişirse yirmi altı bin beş yüze onunla da Beckenbauer'i almayı düşünüyorum ama yetmeyecektir sanırım. Şimdi şuradan bir bakalım. yüz yirmi iki gün sonra sekiz yüz elli e-futbol puanımız silinecek arkadaşlar. Bunu yüz yirmi iki gün içinde, yani üç ay içerisinde, e, kaç e-futbol puanı biriktiririz hemen kabataslak bir hesaplama yaparsak, her hafta pazartesi ve cuma günleri ikişer tane maç day gelmeye devam ederse, e, haftada sekiz yüz e-futbol puanı alabiliyoruz. Ayda da, e, üç bin iki yüz e-futbol puanı alırız. Demek ki Beckenbauer'i alamayacağız arkadaşlar. Üstüne yüz elli iki gün sonra altı bin dokuz yüz e-futbol puanımız silinecek ve bütün e-futbol puanımın, yani şuradaki on iki bin gördüğünüz e-futbol puanı çöpe gidecek arkadaşlar. Yani kullanabileceğim e-futbol puanını nerede harcayabilirim derseniz de Barcelona forması aa gitmiş. Onu alırım diyecektim de o gitmiş. Neyse. Sıkıntı yok. Dert etmeyelim. Gereksiz zaten. Sadece boşa gitmesin diye bir bakayım dedim. Harcamak istedim. Tamam, şimdi hemen gidelim. Fernando Torres'imizi bir maxlayalım aga. Hemen maxlayalım ya. Şu adamı kadroda görmeyi çok istiyorum aga. doksan sekiz Torres. Daha ne istersin? Çak iki tane iki yüz binlik. Ne gerek var aga ya? Durma bas. Daha da yetmedi, fullenmedi be.
Şurada bir kırk on iki binlik olacaktı. Şöyle iki tane bassak yeter herhalde. Aynen doksan sekiz Fernando Torres mükemmel adam. Özelliklerine şöyle bakalım, göz gezdirelim. bir seksen altı boyu var. yirmi bir yaşındaki kartı. Ee, sağ ayaklı bir forvet. Hücum tarzı kontratak, kısa pas. Hücum bölgesi de orta, gayet iyi benim için. Orta bölgede oynuyor çünkü. Pozisyon ve diziliş koru çok iyi. Önleme bölgesi falan onlara gerek yok. Evet, ofansif farkları doksan altı. Top kontrolü, top sürme standartlarda ama olsun. Bitiricilik doksan sekiz gayet iyi. Alçaktan pas seksen iki güzel. Yüksekten pası da yetmiş dört güzel. Değil yani. Yüksekten pası yetmiş dört bir tık sıkıntılı. Ama zaten yüksekten pas vermeyeceğimiz için fazla da dert etmiyorum. Kafa özelliği var doksanda. Hızlı hızlanması gayet iyi. Zaten bildiğiniz gibi Torres yani hızlı hızlanması full olacak. Dengesi iyi, sıçrama standartlarda dayanıklılık gayet iyi. Ee, zayıf ayak yeteneği falan güzel. Ama zaten ben solda oynatacağım için zayıf ayak yeteneğine gerek kalmayacak. Çift dokunuş özelliği var. İçe sektirme var. Üzerine basma, kafa, aşırtmalı şut, akrobatik bitiricilik, anında şut, dış plase var. Penaltı uzmanı var ve pozisyon takibi var. Cidden mükemmel bir kart. Şimdi bir onu bir ilk on bire koyalım. Takımımıza, bir kadromuza yerleştirelim. Ben cidden şu anda çok mutluyum. Onu hemen aşinalığını fullleyip direkt takıma koymak istiyorum. İmzalama tarihi diyelim. Aşinalığı kaç şu anda? yüzde yetmiş bir. Gayet iyi aşinalığı da var bu arada. Bazı önceki yüzde altmış falan oluyor. Torres kaç takım ruhu düşürecek? doksan sekiz hiç düşürmüyor neredeyse. Fernando Torres, takıma hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar, umarım siz de sevdiğiniz ikonları E F P ile alabilirsiniz. Ee, videom buraya kadardı. Ee, varsa bir dilediğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.